Kundalini kelimesi kendisi Sanskrit kelimesi olarak kunda kökünden geliyor ve burada bu da kunda da saklı, gizli, gizemli anlamına geliyor. O yüzden yazdığımız Kundalini kitabı gizemli, ha, evet.
Evet, sizin geçen sefer yazıyorum dediğiniz kitabınız çıkmış.
Ha, bu kitaplardan.
Ben Yoga Kundalini, Gizemli Evrim Enerjisi.
Evet. Evet. Şimdi evet, şimdi Kundalini açıklamasının gizemli evrim enerjisini veriyoruz.
Doktor Akif Manaf'ın.
Kundalini kelimesinin kendisi gizemli demek.
Evet.
Ayrıca da bu bir enerjidir ve ayrıca da bu enerjinin fonksiyonu evrim enerjisidir. Yani kişinin tekamül etmesini, evrimleşmesini sağlayan bir enerji. Şimdi Kundalini enerjisi kelime de gizemli demek. Konu da çok gizli. Yani yoga ustaları bu konuda teknikleri kolay kolay vermez.
Vermez.
Ve ben bunlar sadece Himalayalara ulaşınca, gerçek yoga ustadını görünce ve o beni testlerden geçirince, samimiyetimi görünce o teknikleri öğrettim. Çünkü bu vücudumuzda olan potansiyel, saklı bir gücü ortaya çıkarmaya yardım ediyor.
Sayılıdır. Yani şimdi önüne gelen hocayım diyor ama dünyada sizce kaç tane Kundalini hocası vardır?
Hmm. Kundalini, gerçek, şimdi Kundalini tekniklerini ve gerçekten uyandırma bilen sadece bunu yoga ustadı yapabilir.
Evet.
Dünyada gerçek sadece beş yoga ustadı var.
Ben de aynı şeyi söylerim.
Evet.
Beş tane, altıncısı yok.
beş yoga, evet.
Ama şimdi bir semtte evet.
Evet. Herkes. Şimdi maalesef Kundalini gizemli ve enteresan konu olduğu için, gizli olduğu için bu konuda bir yıl spekülasyonlar var.
Evet.
En son spekülasyon komik hallere gelmiş. Diyorlar ki Kundalini kendi kendine uyanıyor. Kişinin haberi yok, Kundalini uyanmış, yükselmiş.
Tabii tabii.
O hiç haberi yok. Şimdi onu terapi yapalım, Kundalini'sini yatıştıralım diye komik Kundalini terapi bile yöntemleri ortaya çıkmış.
Evet.
Bunun öyle hiçbir ilgisi yok. Kundalini potansiyel enerjidir ve organizmada öyle bir saklıdır ki kendiliğinden yükselmez. Bulunamaz bile. Onu sadece orijinal yoga sistemindeki teknikler doğru uygulanınca o güç uyanmaya başlar. Çünkü o güç doğru şekilde uyanmazsa vücuda hasar da verebilir.
Evet, çok hasar verir.
Teknikleri doğru şekilde yapma gerekiyor ki kontrollü bir şekilde Kundalini uyansın.
Şurada bir ayıracağım yalnız.
Evet, buyurun.
Şimdi uyanmaz, doğru teknik uygulanmadan uyanmaz dedik. Bir de yanlış uygulanabilir dedik.
Evet, evet.
Yanlış uygulanabilir açıklayalım ki çünkü yanlış uygulamalarla yapıyorlar.
Evet. Evet, evet.
Akıl aklı bu dengesi bozuk olanların kundalinisi aynı fırlamıştır zaten biliyorsunuz, o her şeye haizdir işte, yemez, içmez, bütün her şeyi kullanır, o akıl hastalarını biliriz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
O da iyi bir şey değildir. Nasıl bir yanlış tekniktir bunu izleyicilere?
Şimdi, evet, şimdi e, Teknikler açıklanmadığı için ama bazı ipuçları olduğu için kişiler de onları duydukları için diyorlar ki tamam, Kundalini birdenbire uyandır.
Hı. Evet.
Teknikler diyorlar. Kundalini şu şekilde uyandıracağız.
Hı. Hı.
Mesela zıplayarak.
Hı. Hı.
Böyle ayak topukların üzerinde zıplıyorlar. Böyle bir zıplamayla açmaya çalışıyor, aktifleştirmeye çalışıyorlar.
Kendini aç bırakma sistemleri var.
Ha, ya da ki ha, ya da ki e, yer e, bağdaşta oturup böyle bir zıplamalar yaparak açmaya çalışıyorlar. Ya da kundalini enerjisi kök çakrasında bulunduğu için kuyruk sokumunda, kuyruk sokumuna böyle çekiç gibi bir aletle bir derbe indiriyorlar.
Hı.
Bazen de kuyruk sokumunu zedeliyorlar.
Ben gel kundalini, gel kundalini diye böyle kedi çağırır gibi çağıran sistemleri de duydum.
Kemiği kırıyorlar. Ha, bir de ha tabii. Bir de ha, bu şey daha pratik olanları, bir de komik olanlar var. Siz dediğiniz gibi.
Tabii.
Kundalini gel uyan bir şeyler.
Dans ediyorlar, bir şeyler <laughs> yapıyorlar.
Ha.
Var.
Osho'da mesela, Osho tarikatında Kundalini meditasyon var.
Evet.
Ve nedir o? Gidersiniz, adamlar toplanmış bir odada dans ediyorlar. Doğal bir dans. İçlerine geldiği gibi dans ediyorlar. Buna da Kundalini meditasyon diyorlar ki hiçbir ilgisi yok.
İşte kendilerini açığa bırakınca kundalini uyanıp çıkacakmış.
Ha, evet evet. Öyle.
Nasıl uyanır kundalini? Her bir çakra bilinciyle bir de onu anlatın da usulünü görsünler.
Evet. Şimdi Kundalini uyanmasının temelleri var. Örneğin, bu da bilinen bir şey. Semptomlardan bazıları şudur. Vücudu ateş basmaya başlar. Böyle müthiş bir ateş yükselmeye başlar. Ve solunum, bütün fonksiyonlar değişime uğrar. Şimdi bazıları böyle saatlerce zıplayıp kan ter içinde kalınca, çünkü ateş basıyor ya vücudu. Ha, Kundalini yükseldi diyorlar. Yani her ateş basma Kundalini yükselmesi değil.
Evet.
E, kişi orada ağır bir şeyler de taşıyıp ateş basar ve terler.
Tabii, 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 tabii.
Zaten yani her bir fiziksel çalışmada terleriz. O her terleme Kundalini yükselmesi değil. Çünkü Kundalini yükselmesi statik bir pozisyonda olur. Hareket edilmez.
Evet.
Meditatif bir duruşta yapılıyor. Ve onun ön koşulları şudur. Şimdi önce çakralar arınmalı.
Hı.
Çünkü Kundalini yükselince omurgadan geçen suşumna kanalı var. Merkezi kanal. O merkezi kanallarda çakraların temelleri zaten. Onlar girdap şeklinde vücuddan çıkıyor. Ve önce Kundalini yükselince çakralardan geçe geçe o kanalla yükseliyor tepeye kadar. Şimdi çakrada blokaj varsa geçit kapalı oluyor.
Evet.
Gidemez, geçemez.
Geçemez.
O yüzden önce çakra blokajları çözülmeli. Çakralar arındıkça ve arınınca ve hazır olunca ondan sonra belirli bir tekniklerle evet, evet, hem de ruhen.
Ruhen de hem fiziken sağlıklı hem ruhen o onu kaldırabilecek güce gelecek.
Evet, kesinlikle.
Çünkü bu çok büyük bir enerji, büyük bir sorumluluk.
Evet, öyle.
O bilinç, çakra bilinçlerinin tekamül bilincine gelecek.
Hı hı. Evet.
Kundalini yavaş yavaş ilerliyor. Evet.
Tabii ondan sonra Sushumna kanalı açılsın diye vücutta bir de Ida Pingala sol ve sağ enerji kanalları var. Onlar dengeli hale götürülmeli. Bunları biyoenerji ve pranayama tekniklerle yapıyoruz. İki kanal dengelenince sol ve sağ kanal Sushumna, nef evet, nefes ve biyoenerjiyle onu dengeliyoruz.
Nefesle gelen hava. Evet.
O zaman Sushumna aktive oluyor. Sushumna aktive olunca kuyruk sokumunda bir ısı ve bir ateşlenme hissetmeye başlıyoruz. Çünkü Sushumna kanalı açılınca o denge sayesinde sol ve sağ sempatik ve parasempatik sinir sistemi müthiş bir dengeli hale geliyor.
Evet.
Müthiş bir huzur hissediyorsunuz. Bu onun başlangıç aşaması. Yani ve burada değilsiniz artık. Enerjetik düzeydesiniz. Yani algınız tamamen değişik bir halde. Dışarıda size hiçbir şey etkilemiyor. Ve o müthiş bir huzurdan kanal açılınca kundalini ateşlemeye başlar. Kök çakrasında ısı üretilmeye başlar. Sonra o artar artar ve yakmaya başlar. Ondan sonra da belirli bir teknikler var ki onları açıklamayacağım burada.
Evet.
Siz o enerji, kundalini, ateşlenmiş kundalini yavaş yavaş Sushumna'yla yukarı doğru tepeye ve sahasrara çakrayı yükseltiyorsunuz. Bu inanılmaz bir ısı vücutta üretiliyor. Bunu da söylemeliyim. Eğer kanallar hazır değilse yakılır. Ve kişi felç yaşar.
Hı. Evet.
Felç olur.
Dalga, dalgıcın denizde vurgun yemesi gibidir.
Evet. Evet. Benzer bir şey. Ha, o arada vücuttaki fonksiyonlar değişir.
Benzerdir.
Yani kişi böyle derin bir e, uyku haline gelir. Yani benzetme olarak söylüyorum. Aynı değil. Koma gibi bir hal.
Evet.
Çünkü donuyor her şey.
Evet.
Vücuttaki yani kundalini tepeye ulaşınca vücuttaki tüm fonksiyonlar minimuma iniyor. Yani nefes var ama makine onu kaydedemiyor.
Evet.
Kalp atışları minimuma iniyor, makine göstermiyor.
Evet.
Makine de olur, dit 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 öldü.
Evet.
O öyle. Ama atışlar var.
Evet.
Çok minimumda. Makine almıyor. Beyin şeylerini, ensefalogram göstermiyor. Beyinde hareket yok.
Göstermiyor.
Ama kişi bedende.
Canlı.
Canlı. Ama tamamen kopmuş. Ve o zaman o trans hali başlıyor. Orada giriyorsunuz. Yani bu düzeyden çıkıp siz tamamen spiritüel, ruhsal düzeye geçit yapıyorsunuz. Bir kuantum sıçrama oluyor. O zaman tüm evren açılıyor önünüzde. Ve ilk yaşadığın şey o sonsuzluk. Evrenin sonsuzluğunu yaşayıp algılamaya başlıyorsunuz. Ebedilik, evrensel ilkeleri yaşamaya başlıyorsunuz o halde. Kundalini yükselişi ve samadhi, üstün meditasyon halinde. Onlar deneyim oluyor artık. Yani siz geçici bedende olan ebedi varlık olduğunuzu net bir şekilde yaşıyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra yogi o ayarı tutuyor. O ne kadar kalacağını önceden planlıyor.
Samadhi'de o halde yarım saat, bir saat mi kalacak? Önceden planlıyor. Çünkü geri dönmek için önceden planlama gerekiyor.
Hmm.
Planlama olmazsa vücut iflas edebilir ve geri dönmez.
Evet.
O planlanıyor. Yarım saat, otuz dakikadan sonra geri döneceğim. Önceden bilinçaltına yerleştiriyor. Çünkü artık vücudu kullanmıyorsunuz.
Çok güzel.
Bilinçaltına yerleştiriyorsunuz ki otuz dakikadan sonra çıkacağım. O yüzden, çünkü orada zaman da artık yok.
Evet.
Zamanı bilmiyorsunuz. Zamanı aşıyorsunuz. Ve otuz dakika geçince bilinçaltı sinyal veriyor. Tı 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 tı. O, o signalle siz beden düzeyini algılamaya başlıyorsunuz.
Alarm veriyor, geri dön.
Ve ne oluyor? Ene, kundalini enerjisini indir, geri indiriyorsunuz. İnmesi gerekiyor. Şimdi yükselmesinden herkes konuşuyor. İnmesini kimse bilmiyor. Çünkü eğer o inmezse vücut normal yaşama geri dönmez. Ölür.
Evet.
Şimdi onu yine kontrollü şekilde yine indiriyorsunuz kök çakrasına ve onun inmesiyle birlikte köke ulaşınca kalp atışları hızlanmaya başlıyor. Nefes geri dönüyor, beyin fonksiyonları geri dönüyor, bedene geri dönüyorsunuz. Bedeni hissetmeye başlıyorsunuz. Tabi orada ilk hissiniz üstünüze büyük bir yük biniyor. Şimdi genelde bunu hissetmiyoruz ama beden o kadar ağır bir şey ki.
Çok ağır, çok ağır.
Yani tonlarca sanki yük bindi ve geri dönüyorsunuz fiziksele.
Yük.
Ve bu geçit önemli çünkü aksi halde yaşama dön- dönemezsiniz. Sonra yavaş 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 o halden çıkıyorsunuz, donukluktan. Vücudun ısısı da düşüyor. Tamamen soğuk yani oluyor. Gittikçe ısısı geri dönüyor ve yavaş yavaş bir süre sonra bu geri dönüş aşağı yukarı bir saat alıyor. Bütün fonksiyonları aktive ediyorsunuz ve sonra o meditatif halden çıkıyorsunuz. Genel süreçler budur.
Peki, bu söylediğiniz Kundalini'nin hareket ve o yaşam boyutu bize getirileri nedir? Neler olacak?
Hı.
Bize faydası nedir bunlar?
Evet, aynen. Şimdi bu kadar zahmetin, evet, büyük bir emek, evet, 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 evet.
Hı, ne yapacak? Sadece bir deneyim mi? Aa, benim ruhum bedenden <laughs> çıktı kadar mı?
Şimdi bu kadar emeğin sonucu nedir yani?
Nedir?
Neden? Şimdi birinci sonuç şudur. İnsanlığı iki, ikiye bölünmüş. Bazıları diyor ki ruh var ve yaşamdan sonra yaşam devam eder. Bazıları diyor ki ruh yok, yaşamdan sonra her şey biter. Evet.
Materyalisttir.
Bu iki grup, iki iddia ve aralarında tartışıyorlar çoğunlukla. İkisi de inanca dayanıyor. dayanıyor.
Tabii.
Biri inanıyor ki ruh var, biri inanıyor ki ruh yok. Ne birbirlerini bunu kanıtlayabiliyorlar. Bütün o tartışmalarında hiçbir yararı yok. Ama orijinal yoga sistemindeki kundalini teknikleri size bunu deneyimlemeye, tecrübe etmeye imkanı veriyor.
Bunun haricinde fayda,
Ruh var mı yok mu? He, şimdi bir fayda bu.
birincisi bu.
Temel, ana felsefi soruya kendiniz cevap veriyorsunuz.
Evet, güzel.
İnancı yeri yok. Sen inanıyor musun?
Güzel.
Ben de inanıyorum. Yok. Yani o ebediliğini yaşıyorsun. Anlıyorsun ki bu bedende geçicisin ve ondan sonra şunlar var. O deneyimi yaşıyorsunuz. Ve yaşamın ana soruna cevap veriyorsun. Çünkü bu önemli bir şey. Ölümden sonra ne olacak?
Bu zaten yaşamdaki duruşumuzu da dengeleyen bir şey.
Tüm tabii, tabii ki duruşumuzla ilgili. Eğer hiçbir şey olmayacaksa o zaman istediğini yap, ne yaparsan yap, o zaman her şeyi yapabilirsin.
Çok önemli. Ben rastgele yaşarım. Çok
Ne güzel.
çok güzel bir yaşam disiplini getiriyor, sorumluluk getiriyor.
Ha, onun sorumlu yok. Ha, ama eğer varsa o zaman demek ki ektiğlerimizi biçeceğiz.
Hepsi var.
O zaman dikkat etmeliyiz. Her kelimemize, her hareketimize odur olay. Şimdi onu yaşayınca anlıyoruz ki evet devamı var.
Evet, var.
Bu önemli soru cevap.
Çok güzel.
Kendi deneyim, tecrübe, inanma. İnanç falan yok. Bana da orijinal yoga sisteminde inancı yeri yok. Beni öğrenciler soruyorlar. Ben ruha inanmalıyım. Hayır diyorum, inanma. Sorgula. Hiçbir şeye inanma. Hiçbir zaman inan demiyoruz. Gerçek yoga ustadı ayrıcılığı bu. Öğrenci inan demez. Dene, deneyimle ve bil. Budur yani onun gücü.